Parça örüyoruz arkadaşlar. Şimdi size ölçülerini vereceğim parçanın. Şimdi şu arka uzunluğu aşağı yukarı 42 santim. Bu bir, bir buçuk yaş civarı diyeyim size. Şu uzunluğu 33 santim. Kol 15 santim. 15-16 santim. Şu uzunluğunu ölçelim. 24 santim. Ve bir de boydan boya bir ölçü alalım. Aşağı yukarı boydan boya da 81 santime tekabül ediyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne işe yarayacak? Şimdi öncelikle ne işe yarayacağını anlatacağım. Sonra modeli göstereceğim nasıl ördüğümü. Şimdi olayın sürprizi burada tabii ki. Daha önce yapılmıştı, benim buluşum değil, onu belirteyim. Ama hani görmeyenler varsa görsünler diye. Şimdi şu iki parçamızı şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu iki parçamızı bu şekilde alıyoruz. Olayın sürprizi burasında. Şimdi burayı şu şekilde hop çeviriyoruz ve bu çok cici bir yelek oluyor. Bakın. Şimdi şöyle yanlarını şuraya kadar dikeceğim ve daha sonra ben bunun uç kısımlarına püskül de yapmak istiyorum ve süsleyeceğim yeleğimi. Dikmeden evvel size modeli anlatayım. Bakın modelim çok farklı bir model. Değişik duruyor. Onu göstereyim. Önce modeli anlatayım. Sonra da geri kalan işlemimizi tamamlayalım. Modelimize zincir çekip başlıyoruz arkadaşlar. Modelimize en, en uzun parçasından şöyle uzaklaştırıp anlatacağım. En uzun parçadan başlıyoruz. En uzun parça boyu kadar zincir çekiyoruz. Bu da kaç santim söylemiştim ama unuttum şimdi.
Yani 82, 80, 82 santim kadar. Yani bu kadar zincir çekip, zincir çekip modele başlıyoruz arkadaşlar. Ama ben şimdi size kısaca anlatacağım. Kaç sıra yaptığımı da burada sayıp göstereceğim sizlere. Şimdi şöyle zincirimi çektikten sonra şöyle hemen sık iğne ile birinci sırama başlıyorum arkadaşlar. İpimin markasını inanın bilmiyorum. Yıllar önce almışım. Üzerinde marka yok. Ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden ip markası veremeyeceğim ama orta kalınlıkta bir ip olduğunu söyleyebilirim. Tığım da 3,5 numara. Buna gayet iyi geldi. Şöyle biraz, yani birinci sıramızı sık iğne olarak başa kadar ilk önce yapıyoruz arkadaşlar. Birinci sıramız tamamen sadece sık iğneden oluşmakta. Bu kadar yeterli modeli anlatmam için. Siz 82 santim zincir çekip üzerine sık iğne yapacaksınız. 1, 2, 3 zincir çektim ve çevirdim. Tepeye bir aldım. Hemen dip kısmına şöyle battım. Tığımın üzerinde bıraktım. Tekrar sardım elimi. Şöyle iyice yakınlaştırayım arkadaşlar. Tekrar sardım elimi. Hemen onun yanındakine de battım. Şöyle çıkardım. Sona ikisini bıraktım. Son iki ile çektim. Araya bir zincir çektim. Tepeye bir aldım. En son yaptığımın dibine, bakın en son yaptığımın dibine şöyle battım. Tepeye bir ilmek aldım. Hemen önüne bir kez daha battım. Önce şuradakileri ve daha sonra son ikiyi çıkarttım. Ve bir zincir çektim. Hemen son battığım deliğin içerisine batıyorum ve de bir önüne batıyorum. Komple çektim. Sonra geri kalan iki ilmeğimi de çıkardım tığımdan ve de bir zincir çektim araya arkadaşlar.
Bakın hemen son battığım yere batıyorum. Bir önüne batıyorum. Şu şekilde çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum arada. Tekrar son battığım yere bir önüne batıp bu şekilde aslında bir nevi fıstık yapar gibi bu şekilde yapıyoruz. Bu sıramda bu şekilde başa kadar ilerliyor arkadaşlar. Son battığım yerin içerisine bir önüne. Son battığım yerin içerisine bir önüne, aralarda bir zincirim var hep. Bakın model gerçekten çok güzel duruyor. Yelekte de çok güzel oldu. Bir zincir, bir zincir, bir zincir, son battığımız yere bir önüne. Bakın boncuk boncuk çok güzel duruyor. Sona geldim. Bu şekilde yine bir zincir çekip sonuncuya hemen en sondaki deliğime batıp şöyle ikili trabzan yaptım ve bir zincir çektim. Ve çevirdim arka kısmını arkadaşlar. Hemen birinci boşluğun içerisinden geçip sık iğne yaptım. Bütün bu boşluklarımın içerisinden geçip bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bakın. Bütün boşluklarımızın içerisinden geçirip başa kadar sık iğne ile bu şekilde geliyoruz. Bu modelin hem düzü hem tersi kullanıldığı için bu modeli tercih ettim. Yoksa bir anlamı yok. Sadece düz trabzanla bile yapabilirsiniz. Şu araya battım, bir tane de yine köşeye batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve çevirdim. Bakın. İkinci sıramı geçeyim hemen.
Burada hemen dibine batmayacağım çünkü köşeye de batmıştım. Tepeye bir aldım. Buraya değil bir önüne battım. Tepeye bir aldım. Hemen onun önüne battım ve de kapattım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Hemen aynı yerin dibine bir kez battım. Önüne bir kez battım. Bu şekilde çıkardım. Araya bir zincir çektim. Model iki sıradan oluşuyor zaten. Hepsi bu kadar. Geri dönüşte yine sık iğne ile modeli döneceğiz. Başka da hiç yapacağımız bir şey yok. Kesme yok, arttırma yok arkadaşlar. Bu şekilde yine başa kadar geleceğiz ve üst sırasına bunu yapacağız ve olay bitecek. Şimdi yan kollarını birleştirelim yeleğimizin birlikte. Model bu. Ya bu modeli yapmak isteyen bundan yapabilir ama yapmak istemezseniz elbette ki özgürsünüz. Sık iğneden, trabzandan, her şeyden bu modeli yapabilirsiniz. Burada işin özü yeleğin pratikliği. Hani hiç örgü bilmeyen, kesme işlemi yok vesaire, başka şey yok. Hop yeleği yapabilecek. Şimdi geçelim kollarını dikmeye. Evet, şimdi burada yapmamız gereken işlem, şöyle alıyoruz bunu. Şu en uç kısmına iğneliyorum ben ki bir kayma yaşamayayım diye. Bunu da hemen buraya iğneliyorum. Şurayı da alıyorum arkadaşlar. Burayı da alıyorum. Yine burayı da hemen şu uç noktasından iğneliyorum. Bir kayma yaşamayalım diye yaparken. Şimdi bunu siz bebeğinize, çocuğunuza giydirip de deneyebilirsiniz. Yakasını en son kıvırırız zaten. Yakası bu şekilde olacak biliyorsunuz. Onu gösterdim. İğnemize ipliğimizi takıyoruz. Yani aşağı yukarı bir çocuğun kolu ne kadar olur? Hani şöyle ben santimliyim. Toplamı bunun neymiş? 23 santimmiş. Biz bunun şu kadar yeterli diye düşünüyorum. 15 santim. 15 santimini 15 santimini dikeceğim arkadaşlar. Oraya işaret koyacağım. Koymayı unuttum. 15 santimini aşağı yukarı şuraya tekabül etmekte. 15 santime bura düz tarafı olduğu için çıkarıyorum bunları. Şöyle tersinden oraya kadar dikeceğim arkadaşlar. Ya siz istediğiniz şekilde dikmekte özgürsünüz. Ben şimdi hemen videoda da şey olsun diye böyle hızlı hızlı bunu dikeceğim. Daha özenerek de dikebilirsiniz. Buraya kadar bunu dikeyim ve geleyim. Ben bunu buraya kadar diktim. Şöyle bakın. Şu şekilde çıkaralım. Son düğümümü atayım. İğnem karıştı. Evet. Şu kadar bir boşluk yeter diye düşünüyorum. Ne kadar boşluk bıraktığımı da ölçerim şimdi. Şöyle sonuncuyu da yapıp bakın modelin bir tarafını yaptık. Bu esnek bir şey olduğu için size küçük gibi görünebilir ama likralı gibi benim ipim. O yüzden benim için yeterli. Yani 10 santim falan. Bakın açılıyor. Yani açılıyor. O yüzden bu kadar kol benim için yeterli. Burayı da yine aynı şekilde ölçüp 15 santim 15 santime ayarlayıp tekrar ölçeceğim.
Evet, şuradan burayı da dikeceğim şimdi. Şunu çıkarayım. Burayı da yine buraya kadar dikelim. Şu tersinden dikeceğim. Düzünden çevirdim ama yanlış iş yaptım. Şöyle tersinden bunu da şuraya kadar dikelim. Ben yeleğimi diktim. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle. Ben şimdi etek kısmına böyle düz, düz bırakmak istemiyorum etek kısmını. Saçak takmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burası da arka kısmı. Arkası da bu şekilde oluyor. Ben saçak takmak istiyorum. Şu şekilde saçaklar hazırladım. Yani saçaklar hazırladım derken aşağı yukarı santimini ölçeyim. İp kestim yani. 25 santim kadar, 20-25 santim kadar ip kestim. Şöyle ikisini bir alıyorum elime. Atıyorum şimdi size böyle hemen göstereyim diye arka ortasından başladım. Şu tığımı takıyorum. Tığımla beraber ikisini birden çekiyorum. Şöyle çektiğim ipleri şunun içerisinden geçiriyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar göstereceğim. Şöyle iki ipim var. İki ipimi ortalıyorum. Şöyle onun hemen yanına tığımı batırdım. Tığımı batırdım. Şöyle püskülümü de tığımın ucuna taktım. Şöyle yukarı aldım. Parmağımı geçiriyorum içerisinden. Böyle bu ipimi de buradan geçiriyorum. Şu şekilde. Bakın. Böyle her tarafına saçak yapmak istiyorum ben. Saçak yaptıktan sonra yine buluşalım.
Yelek bitti arkadaşlar.